Merhaba, bugün kapalı miyom ameliyatından bahsetmek istiyorum. Kapalı miyom ameliyatı deyince iki tür ameliyat anlaşılabilir. Bir tanesi laparoskopi, bir tanesi histeroskopik miyomektomi. Miyom ameliyatı eğer hastanın çocuk arzusu olduğu biliniyorsa yalnızca miyomun ya da miyomların çıkarılması şeklinde yapılıyor. Yani rahim alınmamış oluyor. Böylece hasta ileride çocuk sahibi olabiliyor. Laparoskopi dediğimiz zaman göbek deliğinden bir ince tüp şeklinde bir kamerayla karın içerisine girerek görüntüleme sağlanıyor. Aynı zamanda bir büyütme de sağlıyor bu kamera. Ve yine göbek deliğine yakın yarım santim, bir santim civarında çeşitli kesilerle miyom batından dışarı çıkarılabiliyor. Bazen morselasyon adı verilen bir küçültme işlemi karın içerisinde yapılarak miyom parçaları dışarı alınabiliyor ya da bazen kesi büyütülerek de çıkarılabiliyor. Genellikle genel anestezi altında mutlaka yapılan bir ameliyat ve genellikle hasta aynı gün evine gidebiliyor ama duruma bağlı olarak bazen hastanede kalabilir. Diğer kapalı yöntem histeroskopi yöntemi ise vajinadan, rahim ağzında var olan hazır genişlikten yine aynı şekilde endoskopik bir kamerayla rahim içerisine girilerek yapılıyor. Rahim içerisine verilen sıvıyla rahim içi dolduruluyor ve şişiriliyor ve miyom elektrokoter adı verilen bir yöntem kullanılarak küçük parçalar halinde kesilerek yine rahim ağzındaki hazır bulunan açıklıktan dışarı çıkarılabiliyor. Ve bu işlemde de genellikle hastalar aynı gün eve gidebiliyorlar. Her iki ameliyatta hastanın ameliyat sonrası iyileşme sürecinin kolay olması nedeniyle açık yönteme göre günümüzde eğer mümkünse, teknik olarak mümkünse tercih edilen yöntemlerdir. Hepinize sağlıklı ve güzel bir gün diliyorum ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum.